Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Bu yayınımızda meslektaşım değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte tüm yurt dışında yaşayan vatandaşlarımızı çok çok yakından ilgilendiren bir konuyu ele alacağız. Türkiye'ye indirimli bir şekilde yüzde elli indirimli uçak bileti alarak nasıl gidebiliriz? Bunu konuşacağız, bunu ele alacağız. Onun öncesinde Recep abi, Türk Hava Yolları'ndan bir açıklama geldi. Türk Hava Yolları yaklaşık otuz iki bin çalışanına bayram ikramiyesi olarak yirmi beşer bin T L ödeyecek.
sekiz yüzler euroya mı
sekiz yüz milyon T L yapıyor abi.
para? Güzel. Türk Hava Yolları dünyanın en iyi hava yolları.
Çok para kazanıyor değil mi?
Çok para kazanıyor.
Helal olsun.
Helal olsun.
Takdir ediyoruz.
O yani Türk Hava Yolları'nın uçuş hizmetleri, değerli izleyicilerimiz belki bilmiyordur. Teknik bölümü de var. Türk Hava Yolları teknik var. Dünyanın birçok ülkesinden uçaklar gelir ve Türkiye'de fabrikadan çıkmış gibi bunların bakımları yapılır. Türkiye bu alanda da uçak teknolojisinde de bakımında da iyidir. Türk Hava Yolları bu alanda da belki o bahsedilen rakamdan yakın para kazanıyordur. Başarılı bir şirket. Tebrik ediyorum.
Çok başarılı. Abi biliyorsun Türk Hava Yolları milletin parasıyla kurulan bir şirket. Yani senden, benden, gurbetçi kardeşimden alınan vergilerle, paralarla kurulan bir şirket.
Ziraat Bankası gibi, diğer kamu bankaları gibi.
Evet, yani milletin malı. Değil mi? Milli diyoruz, bayrak taşıyıcı diyoruz. Peki abi, buraya kadar iyi, hoş. Türk Hava Yolları bu kadar pahalıya bilet satarak izin zamanı ya da tatilini planlayan gurbetçi kardeşimizin cüzdanını yakmak zorunda mı? İnan Türk Hava Yolları'na yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız girip bilet almak istediklerinde eli ayağı titriyor. Hele hele Amerika'dan, Kanada'dan, Avustralya'dan bilet alanlara geçmiş olsun servet. dört kişilik bir aile minimum on bin dolar ödüyor. on bin dolar. Recep abi, gurbetçi kardeşimizin bu kadar kendisine ait olan bir hava yolunda uçmasına ne diyorsun?
Geçen de şahit oldum. E, varlıklı bir aile. E, ayda bir de, iki ayda bir de muhakkak Avrupa'nın bir bölgesine ya da Amerika'ya tatil için giderler. Ya sevgili Türk Hava Yolları, keyfe keder para harcayanla memleketine bayrama, tatile gelmek isteyeni bir tutma. Yani bu insanlar zaten gurbet özlemi çekiyor. Ve bunlar Türk Hava Yolları'nın o gelişim sürecinde, yani Türkiye'den yurt dışına bu kadar turist gidemezken Türk Hava Yolları gurbetçilerin uçuşlarıyla bu noktaya geldi Fatih. Evet, kuruluş sermayesi bu memleketin insanları ama yıllarca büyümesinin ana faktörlerinden biri yurt dışında yaşayan on milyon Türk Fatih.
Para onlardan geliyor.
Para onlardan geliyor.
Şimdi biz şunu söylüyoruz. Yurt dışında yaşayan, ikametgahı olan vatandaşlarımıza, tüm fertlere yılda bir sefer gidiş dönüş yüzde elli indirimli uçak bileti Türk Hava Yolları satmak zorunda. Neden satmak zorunda? Bu milletin öz evlatları Türkiye'ye artık gelemiyor. Çocukları Türk kültüründen uzaklaşıyor. Çünkü bir ailenin Avrupa'da üç bin eurodan aşağıya dört kişilik bir ailenin gidiş geliş bileti yok arkadaşlar. Öyle insanlar tanıyor ve biliyoruz ki yıllardır bu uçak biletleri pahalı diye ekonomik nedenlerden dolayı Türkiye'ye gitmiyorlar abi.
Onlarca yıldır gidemeyenler var Fatih. Yani herkesin tuzu kuru değil. Yani yurt dışında çalışıyor diye herkes ekmeğinin peşinde, tuzu kuru değil.
Peki abi, yüzde elli Türk Hava Yolları geçen yıl iki milyar euro kar etti. yüzde elli sence indirim yapamaz mı?
Çok rahat yapabilir Fatih. yüzde elli indirim yapsa Türk Hava Yolları'na birkaç milyon avroya mal olur bu.
Bu kadar.
Bir şey değil yani. İşte bu çalışanlarına çok güzel, çalışanlarını düşünmüş, onlara bayram ikramiyesi vermiş. Kurban bayramında da versin. Diğer günlerde de versin ama kardeşim arada bir de gurbetçiye ver.
yüzde elli kıymetli izleyicilerimiz, sizden ricam şu. Lütfen bu videoyu paylaşın, eşinize dostunuza gönderin. Sizin malınız bu uçaklar. Ananızın sütü kadar helaldir bunlara yüzde elli binmeniz. Nasıl? Şu anda havadaki uçaklar, çalışanlar, personeller, onlar bunlar. Bunların parası bizim paramız kardeşim.
Vatan toprağı nasıl gurbetçinin öz malıysa, toprağıysa Türk Hava Yolları da aynı.
Arkadaşlar bunu yapmak zor bir şey değil. Türk Hava Yolları'nın yöneticileri bunu yapabilir. Ve bunun yanı sıra siyasi irade adım atarsa, atmak isterse çok kolay bir şey. Bak çok kolay bir şey. Yani Sayın Cumhurbaşkanımıza buradan sesleniyoruz. Gurbetçilerimizin böyle bir talebi var. Eğer siz isterseniz yüzde elli indirimli uçağa binme hakkı olduğunu, oluşacağını biliyoruz. Şimdi değerli izleyicilerimiz, yurt dışında yaşayan vatandaşlarımıza üç tane güzel haber vereceğim. Bunlardan bir tanesi, Türkiye'nin ve dünyanın en önemli turizm noktalarından bir tanesi olan, tarihi turistik bir nokta olan Çanakkale ilimizin Asos bölgesinin en büyük arsa ve villa projesinde taksitli bir şekilde satışlar başladı. Kısa bir süreliğine sadece bizim kanalımızın izleyicileri altı yüz yirmi beş metrekare villa arsalarını sadece bir milyon T L peşinat ve ayda sadece otuz dört bin T L taksitle alabilecek.
Yurt dışında yaşayanlar için anlatıyorum. otuz bin euro peşinat, bin euro da taksitle toplamda altmış altı bin euroya villa arsaları alabileceksiniz. Kaz Dağları'nın eteğinde, dünyanın en önemli, en temiz plajlarının dibinde ve muhteşem havası, oksijeniyle sizi bu büyük projeden arsa sahibi, villa arsası sahibi olmaya davet ediyoruz. Kısa bir süreliğine sınırlı sayıdaki villa arsalar için geçerli. altı yüz yirmi beş metrekare. Kapıkule'ye üç saat mesafede, İstanbul'a üç saat mesafede, İzmir'e üç saat mesafede, Bursa'ya iki saat mesafede, çok çok önemli bir noktada Balıkesir'e de bir saat mesafede. Kıymetli izleyicilerimiz, kırk yılda bir ayağınıza gelen bu büyük fırsattan mutlaka istifade edin. Birikimlerinize birikim katmak istiyorsanız ve Türkiye'de doğru bir yatırım yaparak geleceğinizi garanti altına almak istiyorsanız mutlaka bundan yararlanın. Ekranda görmüş olduğunuz Asos Arsa ekibiyle dünyanın neresinde olursanız olun hemen WhatsApp'tan irtibata geçebilir ve arsanızı seçebilirsiniz. İsterseniz sevdiklerinizle birlikte komşu olmak için birlikte arsalar alabilirsiniz. altı yüz yirmi beş metrekareden yirmi dönüme kadar arsalar var. Bütçenize göre. Taksitli satışlar kısa bir süreliğine geçerli. Arsa yatırımının Türkiye'de ne kadar kazandırdığını anlatmama sanıyorum gerek yok. Bilmiyorsanız da Türkiye'deki bir yakınınızı arayın. Arsa yatırımının ne kadar kazandırdığını öğrenin. Paranıza para katmak istiyorsanız bu fırsattan mutlaka yararlanın. Değerli izleyicilerimiz, geldik ikinci güzel habere. Geçmişte Türkiye'de herhangi bir şekilde sigorta girişiniz olmasa dahi emekli olabilirsiniz. Eğer yurt dışında yaşıyorsanız. Özellikle hanımefendilere sesleniyorum. Siz yaşamış olduğunuz ülkede hiç çalışmasanız dahi, geçmişte Türkiye'de hiç çalışmasanız dahi emekli olabilirsiniz. Özellikle çocuğu olan hanımefendilere söylüyorum. Siz Türkiye'de çok daha kolay emekli olabilirsiniz. Bunun için yapmanız gereken şey çok basit. Ekrandaki telefon numarasıyla irtibata geçtiğinizde Emekli T V'nin Emeklilik Danışma Merkezi'ndeki görevli arkadaşlarımız sizinle hemen görüşüyor ya da mesaj atabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Ben veya eşim ya da ben ve eşim emeklilik danışmanlığı almak istiyorum diye WhatsApp'tan hemen mesaj gönderebilirsiniz. Sadece bir kişi yüz elli euro ödeyerek dünyanın neresinde olursa olsun Türkiye'ye gitmenize de gerek kalmadan tüm emeklilik işlemlerini yaptırabilecek Ve emekli olacak. Siz ödemenizi yaptıktan sonra makbuzunu WhatsApp'tan yine görevli arkadaşlarımıza gönderiyorsunuz ve size hemen bir randevu veriyorlar. Randevu günü Emekli T V'nin sosyal güvenlik uzmanlarıyla görüntülü bir şekilde dünyanın neresinde olursanız olun hemen görüşüyorsunuz ve işlemlerinizi başlatıyorsunuz. Türkiye'de emekli olmak istiyorsanız, benim de eşimin de Türkiye'de bir garantisi olsun diyorsanız bu fırsat kısa bir süreliğine geçerli. Eğer karı koca ya da iki kişi birlikte danışmanlık alırsanız yüzde elli indirim var. Normalde iki kişi üç yüz euro yaparken sadece iki yüz yirmi beş euro ödeyeceksiniz ve geleceğinize dair çok çok önemli bir adım atacaksınız. Bu fırsattan özellikle hanımların yararlanmasını istiyoruz. Kısa bir süreliğine geçerli, bilginiz olsun. Geldik üçüncü habere. Şimdi özellikle yurt dışında yaşayan vatandaşlarımız içerisinde ben Türkiye'de saç ektirmek istiyorum diyenler var. Ama biliyorsunuz saç işi, sağlık işi güvenli bir yerden yaptırmak gerekiyor. Bunun için bizim kanalımızın izleyicilerine özel büyük bir fırsattan bahsedeceğim. Siz kendinizde bir değişiklik yapmak istiyorsanız, ister hanımlar ister beyler, biliyorsunuz hanımlar da saçla ilgili, kaşla ilgili vesaireyle ilgili pek çok işlem yaptırabiliyorlar. Şu anda ekranın altında görmüş olduğunuz Türkiye'nin en önemli ve en güvenilir saç ekim merkezlerinden bir tanesi olan Sagrada'nın iletişim numarasıyla hemen irtibata geçiyorsunuz. Beni izlediğinizi söylüyorsunuz ve bizim kanalımızın izleyicileri dünyanın neresinde olursa olsun ücretsiz muayene hakkı kazanıyor. Uzmanlar sizi WhatsApp'tan görüntülü bir şekilde arıyor, durumunuza bakıyor ve daha sonra size randevu veriyorlar. Türkiye'ye gittiğiniz zaman da işlemlerinizi yaptırıyorsunuz. Bitti mi? Hayır. Bizim kanalımızın izleyicilerine yüzde on indirim var. Beni izlediğinizi söylediğinizde hemen size randevu verilecek, uzmanlar sizi arayacak ve yüzde on indirimde kazanacaksınız. Şimdiden tüm vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Evet değerli izleyicilerimiz, gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın.